Arkadaşlar şimdi size belirli integrali anlatacağım. Belirli integral. İlk ben integrali anlatmaya başladığımda integral ne demiştim? Bir kere türevi hatırlayın. Türev nedir arkadaşlar? Eğimdir. İntegral neydi? İntegral alan ifade ediyordu değil mi? İlk anlamı buydu. İntegral nereden? Hatta integral bir toplam demeydi. Önce sigma olmuş, sonra integral işareti olmuş. Değil mi? İntegral toplam demekti. Peki o zaman ben integrali ilk tanımladım ne demiştim? Herhangi bir fonksiyon altında kalan, eğer iki fonksiyon hatta demiştim hatırlarsanız. Bu gx demiştim. Fx ile eğer integral fx eksi gx dersem hangi aralıkta diye sorarsınız. Ben de desem ki a ile b aralığında desem, bu integral a ile b arasındaki işte şu alanı ifade ederdi. Hatırladınız mı? İntegralin tanımı bu arkadaşlar. İntegral nereden gelmiş? Alan yönteminden gelmiş. Şimdi böyle gelince biz bunun adına önce belirsiz integrali düşündüğümüzde bakınız lütfen integral fx dx dedim. Bunun sonucu fx fonksiyonu oldu. Değil mi? Yani küçük fx fonksiyonunun integralini aldım. Ne oldu arkadaşım? Büyük fx fonksiyonu oldu. Ve ben eğer <clears throat> dersem ki bu fx arkadaş a ile b arasında bir fx dx olursa sen de dersin ki bu yeni fonksiyon fx fonksiyonu a ile b arasında olmalıdır. Peki a ile b arasında nasıl bulunur? Son durumdan ilk durumu çıkartarak, yani fb eksi fa olarak. Küçük bir örnekle işi devam ediyorum. İntegral x dx 3'ten 5'e kadar demiş olsam bunun fonksiyonu x kare bölü 2, artık artı c yazmıyorum. Çünkü artı c yazsam ve buradan 3'e 5 desem birisi 25 bölü 2 artı c olacaktır. Öbürsü 9 bölü 2 artı c olacaktır. Eksi olduğu için 25 bölü 2 artı c eksi 9 bölü 2 eksi c olur. Bunlar birbirini götürdüğü için bu da ne olacaktır? 16 bölü 2'den 8. Oysa ben ne yapıyorum artık bunu? Şöyle yapıyorum değil mi? X kare bölü 2 sadece 3 ile 5 arasında diyorum. Ve işlemi normal her zaman bildiğim gibi 5'in karesi 25 bölü 2 eksi 3'ün karesi 9 bölü 2 deyip 16 bölü 2'den 8 olduğunu buluyorum. Var mı itirazı olan? Yok. O zaman ben bu belirli integralin özelliklerinden bahsederek işe başlıyorum. Belirli integral özellikleri. Belirli integral özellikleri. Evladım buraya bak ve iyi çalış. İyi dinle.
1. Eğer integrali A'dan B'ye sabit bir fonksiyon, sabit bir sayıyla fx'in çarpımı şeklinde yazıyorsak aynı normal belirsiz integraldeki gibi c'yi dışarıya atabiliriz. Sabit sayıyı dışarıya atar, integralini alabiliriz. C'de ne olmak zorunda? Herhangi bir reel sayı olması yeterlidir. Eğer integral AB fx artı eksi gx çarpı dx diye yazabiliyorsak aynı şekilde ayırabilirim. AB fx dx artı eksi integral AB gx dx diye ne yapabilirim? Ayırabilirim arkadaş. Devam ediyorum. İntegral A'dan B'ye, bak bu çok önemli. Buraya var ya, çılgın önemli burası. Şimdi bir yazayım, sonra değeri ne kadar? Fx dx. A'dan C, A ile B arasında bir sayı olsun. Tamam mı? C'ye kadar gittim. Fx dx yazdım. Artı C'den B'ye kadar gittim. Fx dx yazabilirim. Yani bir integrali toplam şekilde eğer belirli integralse sınırlarını değiştirerek ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Önce A'dan C'ye kadar gittim. Sonra C'den B'ye kadar gittim. Anlayabildiniz mi? Bakın burası önemli. Çok önemli kural. Daha önce hiç bahsetmediğim bir yöntem ve kural. Peki dördüncü kural. İntegral A'dan A'ya kadar isterse ne fonksiyon olursa olsun bunun sonucu ne olur? Sıfır çıkar. Bakın belirli integralin sonucu ne çıkar? Sayı çıkar arkadaş. Peki belirsiz integralin sonucu bir fonksiyon çıkabilir. Fonksiyon çıkar. Anlaştık mı? Belirsiz integralin sonucu x'li bir fonksiyon çıkar. Genel olarak. Değişkenleri olur. Peki yazıyorum. Diyorum ki eğer A B'den küçük ise olmak üzere AB aralığını tanımlarsam eğer, dersem ki fx gx'ten küçüktür. O zaman fx gx'ten bu aralıkta küçükse integral AB fx A fx dx alanı mı büyüktür? A'dan B'ye gx dx alanı mı büyüktür? Hangi alan büyüktür? Tabii ki gx'in. Çünkü biz tabii sadece şunu yazarsak integralin şu fx ise ben şurası a olsun, şurası b olsun. İntegral fx dx demem şu alanı ifade eder. X ile arasında kalan. Yani bunun anlamı şudur. Fx a'dan b'ye diyeyim. A'dan b'ye kadar eksi 0 dx'tir. Eksi 0 kim? Bak bu nedir? Y eşittir fx fonksiyonu. Bu nedir? Y eşittir 0 fonksiyonu. Yani bu ekseni. İkinci fonksiyonum nedir benim?
X eksenidir. Nasıl ifade edilir? Y eşittir 0 diye ifade edilir. Yani fonksiyon 1'den fonksiyon 2'yi yine çıkartmışımdır. Ama fonksiyon 2'yi göstermiyorum. Çünkü 0 olduğu için orada onu yazmama gerek kalmıyor. Anlaştık mı? Peki devam ediyorum. Diyorum ki <clears throat> eğer diyorum f fonksiyonu sürekli ve tek bir fonksiyonsa, yani tek fonksiyon ne demek arkadaşlar? Şöyle bir düşünün. Tek fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Yani f eksi x eşittir eksi fx'e eşit olan bir fonksiyon. Hatırlıyor musunuz tek fonksiyon nedir? Mesela bir tane fonksiyon söyleyeyim. Tek fonksiyon y eşittir x küp tek fonksiyondur. X yerine eksi x koyarsanız eksi x küp olur. Yani bakın fx eşittir x küptür. F eksi x eşittir eksi x küptür. Grafiği de şudur. Tabii böyle bunları bileceksiniz. Yani y eşittir x küp grafiğini artık ezbere kafadan bilmeniz lazım. Ve benim mesela şu noktadan eksi a'dan a'ya kadar olan toplamı incelesem bu integral bu alanı verir ama bu negatif bir alandır. Negatif alan olur mu diye sorarsanız negatif alan olmaz ama sonucu negatif çıkan integral olur. O zaman sen göz kontrolüyle, kafayı çalıştırarak göz kontrolüyle onun hangi alan olduğunu tespit edeceksin. Peki bu alanı nasıl tespit edersin? Mesela bu alanı ben size tanımlayayım. Bunu eğer alan olarak ifade ediyorsan eğer üst tarafta y eşittir 0 fonksiyonu vardır. Alt tarafta ise y eşittir x küp fonksiyonu vardır. Bunu alan olarak ifade etmek gerekirse integral eksi a'dan 0'a kadar x küp, hayır yukarıda kim var? 0. 0 eksi x küp dx diye ifade edersin. Yani üstte kim var? Y eşittir 0 fonksiyonu var. Altta kim var? Y eşittir x küp fonksiyonu var. Üstteki fonksiyondan alttakini çıkartırsan hep pozitif alan bulursun. Bunun sonucu da pozitif çıkar. Ama şuradaki alanı ifade etmek istersen, buradaki alan olarak ifade etmek istersen ne olur? Buradaki alan integral, üstte kim var? X küp var. Altta kim var? Y eşittir 0 var. Eksi 0 dx yazarsın. 0'dan a'ya kadar. Bunun da alanı pozitif alan olarak çıkar. Ama bakın birbirlerinin tam zıttı çıktılar değil mi? Siz eğer bunu tek bir celsede ifade ederseniz, eksi a'dan a'ya kadar ifade ederseniz, fx dx yani x küp dx derseniz bunun sonucu arkadaşlar 0 çıkar. 0 çıkar. Bakınız lütfen. Bak, dinle.
Bunun sonucu ne olur? X4 bölü 4 integral eksi a'dan a'ya kadar olmaz mı? A koyarsın. Hayır diyorsun. A4 bölü 4 eksi eksi a koyarsın. A4 bölü 4. Gördün mü 0 çıktığını? Ya. Yani bir fonksiyon, hemen toparlayalım şunu. Bir fonksiyon eğer tek fonksiyonsa bunu direkt integral alırsak, alan düşünmeden direkt integral alırsak o zaman ne olacaktır? Şu alan negatif, şu alan pozitif olur. Birbirlerini ne yapar? Götürürler. Oysa ki yani bir şey daha öğrendin aslında sen burada. Lütfen kafayı çalıştır. Bana yani dese ki y eşittir eksi 3 ile 3 aralığında y eşit x ekseni ile fonksiyon arasında kalan alanı bul dese veya eksi 3 ile 3 aralığında integral eksi 3 ile 3 x ekseni ile fonksiyon. Fonksiyon da kim olsun? X küp fonksiyonu. Y eşittir x küp fonksiyonu. X küp dx'i hesapla dese. Bu ikisi arasındaki farkı düşünelim beraber. Anlatayım, ondan sonra bir sorunuza cevap vereceğim. Dikkatle dinle. Dikkatle dinle. Şimdi bak arkadaş, y eşittir x küp dx. Buradaki durumda sen eğer alan hesaplayacaksan fonksiyonu çizmeden alan hesaplayamazsın. Y eşittir x küpü çizersin. Sınır değerleri bellidir. Eksi 3 ve 3. Ve şunu fark edersin. Bazı aralıklarda x ekseni yukarıda, bazı aralıklarda fonksiyon yukarıda. Ona göre bir strateji geliştirirsin. Dersin ki o zaman ben bu alanı hesaplarken bu alanı 2 hesaplamak için integrali 2'ye bölmem lazım. Alan hesaplayacaksam eğer. Çünkü alan negatif olamaz. O zaman buradan bakacağım. Diyeceğim ki integral eksi 3'ten 0'a kadar. Kim yukarıda? X ekseni yukarıda. X ekseninden fonksiyonu çıkartacağım ve alanı bulacağım. Artı 0'dan 3'e kadar. Kim yukarıda? Fonksiyon yukarıda.
O zaman fonksiyonu yazacağım. X küp eksi 0 dx diyeceğim. Bakınız bunları yapacağım. Burada eksi x küp olacak. Bu ne olacak? Eksi x4 bölü 4 eksi 3'ten 0'a kadar. Burası ne olacak? X4 bölü 4 0'dan 3'e kadar. Birincinin sonucu 0 koyacağım. 0. Eksi 3 koyacağım. 81 eksi 81 bölü 4 olacak. Burası bakınız sonuç 81 bölü 4. Artı buraya bakacağım. 3 koyacağım. 81 bölü 4. Eksi 0 koyacağım. 0. Bu da nedir? 81 bölü 4. 162 bölü 4 olacak. Bu alan. Anlaştık mı? Ama eğer integral hesaplıyorsan eksi 3'ten 3'e kadar bu farklı bir şey. İntegral hesaplamasında 2'ye falan bölme yok. Adam direkt söylemiş. Sen bana eksi 3'ten 3'e kadar olan x küp dx integralini hesapla. O zaman ben hemen hesaplarım. X4 bölü 4 eksi 3'ten 3'e kadar derim. 81 bölü 4 eksi 81 bölü 4'ten integral 0 çıkar. O zaman arkadaşlar yeniden söylüyorum. Tek fonksiyonlarda eğer bir fonksiyon tek fonksiyonsa ve simetrik bir şeyde yani eksi a'dan a'ya kadar integral alıyorsak sonuç sıfırdır. Ama bunu ezberlemeniz lazım mı? Hayır. Düşünmeniz lazım. Düşün. Düşün. Düşünmeyen adam istemiyorum. Düşüneceksiniz. Peki devam ediyorum. Eğer fonksiyon çiftse, ebe arkadaş fonksiyon çiftse de en güzel fonksiyon y eşittir x karedir. Çift fonksiyon. Bakınız mesela eksi a'dan a'ya kadar gidelim. Görüyor musunuz? Bunda integral de alsanız, alan da hesaplasanız hep aynı çıkar. Yani nereden nereye kadar? Yani integral eksi a'dan sıfıra kadar olan fx dx eşittir integral sıfırdan a'ya kadar olan fx dx'e. Görebildiniz mi? Çift fonksiyon ne demekti? F eksi x eşittir fx demekti. Bunu da hatırlatırım. Yani bunları bilmek önemli değil. Ben bunları ne için gösteriyorum size? Örnek olsun, kafanızda kalsın diye gösteriyorum. Yoksa bunları bilmek hiçbir önemi yok bana göre. Peki arkadaşlar, şimdi soruları çözmeye başlıyorum hızla. İntegral eksi 1'den 2'ye kadar 3x kare eksi 2x artı 1 dx. İntegral Sıfırdan pi bölü 2'ye kadar sinüs x artı kosinüs x dx. Devam ediyorum. Yazıyorum. Bunun integralini alıyorum. 3x eşittir 3x küp bölü 3 eksi 2x kare bölü 2 artı x bölü 1 artı c var mı? Yok. Belirli integral olduğu için c'yi yazmaya gerek nedir? Yoktur. Nereden nereye kadar? Eksi 1'den 2'ye kadar. Bakın sadece buraya yazarsanız sadece x'i yapmış gibi olursunuz. O yüzden parantez kullanmak zorundasın. Peki önce 2'yi yazıyorum. 2 yazdığım zaman şunlar zaten sadeleşti. 8. Eksi şunlar sadeleşmişti. 2 yazdığım zaman 4 artı 2. Eksi yazıyorum. Eksi 1 yazıyorum. Eksi 1, 1, eksi 1, eksi 1. Var mı itirazı olan? Yok. 4, 2 daha 6. Eksi, eksi 3. Ne oldu burası? 9 oldu arkadaşlar. Sinüs x'in integrali nedir? Kosinüs x ama eksi kosinüs x. Kosinüs x'in integrali nedir? Sinüs x. Hem de nedir? Artı sinüs x'tir. Tabii alıyorum hemen sıfırdan pi bölü 2'ye kadar belirli integral. Eksi kosinüs pi bölü 2 artı sinüs pi bölü 2. Doğru değil mi? İyi bakıyor musun? Doğru yaptın mı? Evet. Eksi 0 yazıyoruz. Eksi kosinüs 0 artı sinüs 0. Eksi kosinüs pi bölü 2. Kosinüs 90. Ne olur burası 0. Sinüs pi bölü 2 sinüs 90. Ne olur? 1. Eksi. Eksi kosinüs 0. 1 olduğu için 1. Eksi kosinüs 0 1 olduğu için 1. Sinüs 0 0. Ne olacak? 1 eksi eksi 1 2 olacak arkadaşlar. Soracağınız bir şey var. Arkadaşlar soruya bakıyoruz şimdi. Evet, kafayı çalıştırıyoruz. Ln 3, ln 8, e üzeri x dx. Bunu yapacağız. Unutmayın, e üzeri ln a nedir? Hatırlayınız, bunun logaritma e demektir. Bunlar gider, a olur. Mesela 5 üzeri logaritma 5 tabanında 7 ne olur? 7 olur. Hatırlamıyorsanız logaritma konusuna bakınız. Devam ediyorum. Orada size bir tüyo verdim zaten. İntegral 0 ile 1 aralığında dx bölü 1 artı x kare. Evet, önce bunu yapalım. Bunun integralini alıyorum. E üzeri x oluyor. Ne ile ne arasında? Ln 3 ile ln 8 aralığında. O da ne oluyor? E üzeri ln 8 eksi e üzeri ln 3. E üzeri ln 8 8 oluyor. E üzeri ln 3 3 oluyor. 8 eksi 3 ne oluyor? 5 oluyor arkadaşlar. Bunun sonucunu alıyorum. Şimdi bakıyorum, diyorum ki dx bölü 1 artı x kare. Ne oluyor bu? Arc tanjant x oluyor. Kaçla kaç arasında? 0 ile 1 arasında.
Ark tanjant 1 eksi ark tanjant 0. Ark tanjant 1 nedir? Neyin tanjant? Peki ark tanjantın tanımlı olduğu birim çemberi şöyle bir düşününüz. Bakın ark tanjant ve ark sinüs bu bölgelerde, yani birinci ve dördüncü bölgelerde tanımlıdır. Ark kosinüs ve kotanjant birinci bölge ve ikinci bölgede tanımlıdır. Çünkü neden böyle söylüyorum? Ark tanjant 1. Neyin tanjantı 1 eder? Neyin tanjantı 1 eder diye sorarsanız bana 45 derece ile 225 derecenin tanjantı 1 eder. Ama siz hangisini almak zorundasınız? Birinci bölgedekini almak zorundasınız. Anladınız mı? Çünkü tanım kümesi burada. O yüzden pi bölü 4. Ark tanjant 0. Nerede ark tanjant 0 eder? Sinüsün 0 olduğu yerde. O da nerede? 0'da. O zaman sonuç ne olacaktır? Pi bölü 4 olacak.